Pazartesi günü İYİ Parti Grup Başkan Vekili İbrahim Bey'in ifade ettiği bir konu vardı. Yenidoğan metrosu ile alakalı. Bu metronun İstanbul Büyükşehir Belediyesi tarafından yapılmak istendiğini fakat Altyapı Yatırımlar Genel Müdürlüğü'nün onaylamadığını, Cumhurbaşkanlığı'nın da bununla ilgili engelleme teşkil ettiğini ifade etmişlerdi. Tabii birincisi bu hat kredisiz, yani öz kaynaklı yapılacak şekilde ihale edilmiştir. Bu hattın yapılması için Altyapı Genel Müdürlüğü'nün ve Cumhurbaşkanlığı'nın herhangi bir onayına ihtiyaç yoktur. Yani İstanbul Büyükşehir Belediyesi bu hatla ilgili bir çalışma yapacaksa yarın kazmaya vurabilir. Gerçekten biz AK Partili meclis üyeleri olarak hem grup başkan vekilimiz hem bizler Ekrem Bey'in çarpıtmalarını, dezenformasyonunu düzeltmekten her ay yorulduk. Fakat Ekrem Bey maalesef bu performansını sürdürmekte ısrar ediyor. Ben bu enerjisini, bu performansını İstanbul halkımızın yararına harcamasını kendisine tavsiye ediyorum.
Sayın Başkan, çok değerli meclis üyeleri, yani soru önergelerinden de bana sataşmaya başlanıldı ama ben dediğim gibi derslerimi iyi çalışırım. Abdullah Bey, beni iyi dinle ve notunu al. Sancaktepe'deki metro hattı ile ilgili 2015 senesinde 24.08 tarih ve 57.03 013 sayılı, bakın not alın. Yolculuk değerleri açısından Çekmeköy Sancaktepe Sultanbeyli metro hattının yapılabilirliğinin uygun görüldüğü, ancak Sarıgazi Taşdelen Yenidoğan metro hattının yapılabilirliğinin ise özetle yolculuk talebinin 2040 için 6468 yolcu saat yön metro için düşük olması sebebiyle uygun görülmediği sizin döneminizde Büyükşehir Belediyesi'ne bildirilmiş. Bakın 2015. Akabinde her iki hat için aynı sözleşme altında yapım işlerine başlanmış. 29.12.2017 tarihinde İstanbul Büyükşehir Belediyesi yazısı ile yapım işlerini durdurmuşsunuz. Her ne kadar 2018 başında yeniden başlanması planlanmışsa da o dönemde kredi temin edememişsiniz ve öz kaynak bütçe olmadığından dolayı fiziki saha ilerlemesini %4 mertebesinde bırakmışsınız. İki hat içinde üretim, inşaat, imalat durdurulmuş. Bakın, Anadolu Yakası Raylı Sistem Müdürlüğü 17.12.2019 tarihinde 2531 sayılı yazıyla Yenidoğan Cumhuriyet Emek Metro hattının, eski adıyla Sarıgazi Taşdelen Yenidoğan metro hattının, bakın ben oraları karış karış bilirim. 2020 yılı için kamu yatırım programına eklenmesi talebiyle Türkiye Cumhuriyeti Cumhurbaşkanlığı Strateji ve Bütçe Başkanlığı'nda başvuruda bulunulmuş.
Akabinde bakın ne olmuş? Cumhurbaşkanlığı Strateji ve Bütçe Başkanlığı yetkililerince yapılan görüşmede Altyapı Yatırımları Genel Müdürlüğü onayı olmadığı için yatırım programına eklenemeyeceği bildirilmiştir. Bakın numaraları var hepsinin, tarihi var. Akabinde bakın Türkiye Cumhuriyeti Cumhurbaşkanlığı Strateji ve Bütçe Başkanlığı ile Ekim 2020 ayı içinde yapılan görüşmelerden sonra Cumhurbaşkanlığı Strateji ve Bütçe Başkanlığı'ndan gelen 28.12.2020 tarih ve 4919 sayılı yazıda Yenidoğan İMES Soyak Yenişehir hattının Altyapı Yatırımları Genel Müdürlüğü onayı bulunmadığından dolayı yine bu yıl için 2021 yatırım programı için değerlendirme dışı bırakıldığı bildirilmiştir kardeşim. Bunlar Cumhurbaşkanlığından gelen yazılar, tarih ve numaralarını yazdım. Orada popülizm yaparak yine beni polemiklerin içerisine çekmemenizi rica ediyorum. Bakın o tetikçi lafı gerçekten çok yakışıksız bir laf. Yani ben burada iktidar olan bir idarenin, İYİ Parti'nin grup başkan vekiliyim. Tabii ki Sayın Başkan'ın yaptıklarını burada savunacağım. Ama savunurken de bu bilgi notlarımı ben iyi alırım. Boştan sallamayın. Sancaktepe'deki Yenidoğan metro hattı için 2040 yılı itibariyle 6400 yolcu olacak denmiş ve bu maalesef yatırım planına alınmamıştır. Önce yatırım planını aldırın, ondan sonrası İstanbul Büyükşehir Belediyesi bakar. Diyeceklerim bu kadar.
Evet.